Grafiklerle aranız nasıl? iki bin yirmi dördün ortasına doğru ilerlerken trilyon dolarlık teknoloji yatırımlarıyla bile daha doğru dürüst ayna yansımalarının yapılamadığı bir ortamda parlak neon lambalar sizi yükseltiyor mu? Uğruna böbreğinizi sattığınız R G B ışıklı ekipmanlar sayesinde odanızı pavyona çevirdikten sonra çığır açıcı R T X teknolojisiyle on yedi yıllık bir oyunda yirmi F P S mi alıyorsunuz? dört K çözünürlükte dokular, havalı su efektleri ve doygunluğu yüzde yüze çekilmiş Luna Park fırlaması renk paletlerinden ereksiyon mu geçiriyorsunuz? Bilgisayar grafikleri ne kadar da değişti ama Wolfenstein'ın üç boyutlu kutu çizimli haritalarından günümüzün gerçek zamanlı ışın izleme sistemlerine epey bir yol kat ettik, değil mi? Aslında çok da öyle sayılmaz. Hatta tüm bunlar bana bu videonun ilham kaynağı olan hiperboyut ve zamanın bükücüsü, insan kılığında ekstra dimensiyonel bir uzaylı siber psikopat, ultra zeka John Carmack'in lafını hatırlatıyor. Oyunlarda grafik bir porno filminde hikaye gibidir. Olması beklenir fakat çok da önemli değildir. Yalnız burada iki tuhaflık var. Birincisi, bu lafın orijinali oyunlarda hikaye üzerineydi. İkincisi de bu cümleyi Carmack değil ben söylüyorum. Gelin anlatayım. Öncelikle kim bu John Carmack? Aslında kim değil demek daha doğru olur açıkçası. Kendisi geliştirdiği algoritma ve tekniklerle günümüz üç boyutlu grafiklerini bu boyuta taşıyan insanlardan birisi. Öyle bir çatlak ki ortaokulda termit kullanıp bilgisayar laboratuvarından Apple iki çalmış bir adam yani. Benim tabirimle yazılım psikopatıydı kendisi. Bununla beraber çoğu insanın atladığı çok önemli bir şeyde parmağı vardı kendisinin. Doom. Bu oyunun fosilliğine rağmen oynanış olarak ne kadar harika hissettiren bir oyun olduğunu benden biliyorsunuz. Fakat hiç bahsedilmeyen bir şey var. Doom'un tek güçlü yanı gameplay'i değil, aynı zamanda stilizasyonu, yani sanat yaklaşımıdır. Öyle bir oyun yapın ki aradan geçen yirmi altı sene sonrasında bile tasarladığınız yaratıklar ve nesneler hala ikonik, hala hatırlanabilir olsun. Yıllara karşı açtığı savaşa rağmen hala güncel kalmayı başaran bir dizaynı var hepsinin. Cacodemon, Lost Soul, Archvile gibi yaratıklar benim aklıma kazınmıştır ve bugün bahsetmek istediğim çok önemli bir ders verirler bana.
Bir vatandaş.
Sanat tarzı her zaman grafikten üstündür. Nintendo oyunlarının günümüzde hala bu derece fazla satmasının sebebidir sanat tarzı. Normalde survival oyunlarını sevmeyen Poly, sırf stilizasyonu sayesinde Subnautica'yı deli gibi oynamıştır. dokuz senelik Arkham Knight'ın daha yeni çıkan Suicide Squad'dan daha iyi Durmasının sebebidir işte stilizasyon. Doğru temaya, renk paletine, ışıklandırmaya ve dizayna sahip olan oyun bir şaraptır. Yıllar geçtikçe güzelleşir, ölümsüzdür. R T X teknolojisi, dört K dokular, yüzde yüz doygunluktaki renkler falan bunlar süttür. Geçicidir. Yaşlanıp ekşirler. Eski olsa bile doğru yaklaşımlar ve stilizasyon ile hala güzel gözüken oyunlar vardır. Doom üçün atmosferi ve özellikle alev kırmızısı, sülfür dolu cehennem bölümünü daha iyi yansıtan, daha tehditkar kılan başka bir oyun bulamazsınız. Günümüz piyasasında bile dengi yoktur bu yönelimin. iki bin dörtte çıktı bu oyun, hatırlatayım. Battlefield üçün mavi filtresi, detaycı görselliği ve aşırıya kaçan efektleri hala çok yüksek kalitededir. Belki de daha önce adını bile duymadığınız bir seri olan Killing Floor'un ilk oyunu bir süper asker istilası sonrası harap olan Londra'yı konu alır. Oyunun teması ve renk tonları leş gibidir. Tiksindirir yani oyuncuyu böyle. Ama güzeldir işte yani aşırıya kaçan bloom efektleri, duvarlardan akan küf, harap olan mekanlar özgün bir atmosfer katar bu oyuna. Yine bende yeri ayrı olan Cry of Fear. Çoğunuzun bildiğinin aksine bu oyunun Source'da değil de Gold Source'da çıktığını biliyor muydunuz? Orijinal Half-Life'ın motoru yani. Fotorealistik dokusu, mekan tasarımı ve atmosferiyle benim konfor alanı oyunum olur kendisi. Eğer bilmiyor olsaydınız bu oyunun yirmi beş senelik bir motorda yapıldığını inanmazdınız. Tüm bunları mümkün kılan atmosfer, tema ve üstün bir sanat anlayışı işte. BioShock, Far Cry üç, Dying Light gibi oyunlar da buna örnek verilebilir. Sadece F P S de değil, diğer türlerde de bu oldukça yaygın. Dark Souls serisi günümüzde grafikel olarak çok mu şey vaat ediyor? Hayır. Ama bu serinin karanlık fantezi sanat tarzı, kullanılan renk paleti yüzünden toplam sadece on iki saat oynamama rağmen çok etkilemiştir beni bu seri. Ve günümüzde bile hala süper görünürler bence. Need for Speed The Run, N F S deyince aklıma gelen en güzel görünümlü oyundur benim için. Chicago sokaklarında geceliğin turlayın mesela oyunda, ışıklandırmasıyla, temasıyla günümüz modern versiyonlarını ezip geçer. Oysa ki kendisi on üç yıllık bir oyun. iki bin on birde çıkmıştı ta. Ama hiç sırıtmıyor değil mi? Bunların aksine kimisi bu oyunların devamı olan, günümüzde daha yeni çıkıp da sıradan, ilhamsız, vasat gözüken onlarca oyun var. Battlefield iki bin kırk iki görsel sunum ve efektler konusunda Battlefield üçün çok çok gerisine kalıyor bence. Işıklandırma ve renkler bence bir Battlefield oyununa göre fazla canlı duruyorlar. Renk doygunluğunu yüzde yüze çekerek olmuyor işte o işler DICE. Starfield, Todd Howard'ın iki bin on dört kafasından çıkamamış bir oyun. Belki on sene önce çıkmış olsa etkilenirdim aynen ama Elite Dangerous, Star Citizen gibi atmosferi olan oyunlar varken neden etkileneyim? Killing Floor iki aldığı güncellemeler ve kozmetiklerle orijinalinin survival horror temasını sıçıp batırdı. Sirk gösterisine döndü tüm oyun. Orijinali daha bir vahşi, daha bir kirli durur. Ki doğası gereği öyle de olması lazımdır yani. Redfall, Back four Blood gibi oyunlardaki dizaynlar sanki daha önce milyonlarca oyunda gördüğüm sıradan yaklaşımlar gibi geliyor bana. Daha yakın bir örnek olan Counter-Strike iki mesela C S G O'nun o kasvetli havasını sırf oyuncu görünürlüğünü artırabilmek adına maalesef bozdu. Her şey çok parlak, çok renkli yapıldı. Rekabetçi bir oyun olduğundan dolayı bu değişimi anlayabiliyorum. Fakat ben yine de eski stilini tercih ediyordum. Orijinal Dust ikiyi hatırlayanlar ne demek istediğimi gayet iyi tahmin edebiliyordur bence. Dying Light iki ve Dead Island iki de eski oyunlarına kıyasla o kadar bir ilerleme kaydetmemişler aynı şekilde. Eskileriyle arasında cidden fazla bir fark yok bence. Yani problem şu: yeni oyunlar teknolojik imkanlara rağmen ilhamsız ve sıradan sanat yaklaşımları sebebiyle yetersiz duruyor. Artı bir de daha yüksek sistem gereksinimleri istiyorlar. Buna çözüm ne olabilir mesela? Farklı bir yaklaşım elbette. Bazı oyunlar gerçekçiliği hedeflemeden farklı bir evrenden çıkma gibi yaklaşımlar sergilerler. Hollow Knight, Cuphead, Ori serisi, bunun gibi oyunlar gerek çizgi filmimsi gerek pixel art ile yapılan bir tarzda olup farklılıkları sayesinde geçen nesiller boyu hatırlanırlar işte. Benim gözümde zamansızlardır. Eskimezler. Son yirmi sene içerisinde Fortnite ve Minecraft gibi oyunlar bu yüzden dünyanın en popüler oyunları oldular. Görsel sunumları hem herkese hitap ediyordu hem de performans noktasında çok bir sistem istemediği için erişilebilirlik kolaydı. Minecraft'ta ilk çıktığı zaman
Ya bu piksel piksel ne, bu ne amına koyayım.
<laughs> diye eleştirirlerdi. Şimdi kendi tarzı oldu bu yapısı. Team Fortress iki aradan geçen on yedi sene sonra bile bu yüzden hala ayaktadır. İnsanlar sempati beslerler onun tarzına. Cidden de Team Fortress'ın endüstriyel altmışlar sanat tarzına benzer başka bir oyun da yoktur piyasada. Tamamen özgündür. Oyun sektöründeki estetikler ve farklılıklar saymakla bitmez. Kane and Lynch ikiyi hatırlayanınız var mı? I O Interactive'in çıkardığı bu oyun Hakan Abrak önderliğinde yapılmıştı ve çok iyi puanlandırma almasa bile video kamera estetiğiyle aklıma kazınan bir oyun olmuştur. Caddeler soğuk ve kirli gözükür. Sonuçta vahşet dolu bir oyundur yani kendisi de. Sırf bu estetiği yüzünden Pyrocynical bir buçuk saatlik bir video essay yazmıştı bu oyuna. Frictional Games'in çıkardığı korku oyunlarına benzer daha önce hiçbir oyun oynamamışımdır. Gerek Penumbra'sı gerek Amnesia'sı ile hepsi bana ayrı bir hava verir. Sırf atmosferi ve teması sayesinde işte. Çok değişik bir örnek olan Cruelty Squad mesela. Sanki Picasso tuvalin üstüne oturup sıçmış gibi bir sanat tarzına sahiptir. Eski PlayStation bir oyunu L S D Dream emülatörüne benzer. Harbi çok tuhaf bir yaklaşımdır ama bu da onun estetiğidir işte. Kaostan, düzensizlikten zevk alır. Evet, Fallout üçe çok bok atarım ama hakkını yemeyelim. Gerçekten de enfes bir görselliğe ve mekan tasarımına sahiptir. Post apokaliptik hissiyatını harap olan mekanları ve yeşil tonlamaları ile çok iyi yansıtmıştır.
Aynı şekil Fallout New Vegas'ın turuncu tonları da Mojave Çölü'nü çok iyi vurgular. Günümüzde bu derece çarpıcı atmosferlere sahip triple A oyunlar bulmak zor oluyor maalesef. Elbette yeni çıkan Call of Duty falan iyi duruyor ama ben bu şeyi her gün görüyorum zaten. Onun yerine mesela bir Borderlands'e bakın. Hangisi daha hatırda kalır gözüküyor? Borderlands tabii ki. Daha gerçekçi durmasına gerek yok. Bu dünyayı sadece Borderlands'te buluyorum ben. Ha cidden gerçekçilik arıyorsam gider çimene dokunurdum yani. Bu işi yapan çok kaliteli modern yapımlar da var elbette. Red Dead Redemption iki, God of War gibi oyunlar modern teknolojinin getirdiklerini üstün sanat yaklaşımları ile birleştirdiler ki bundan dolayı bu derece kaliteli yapımlar çıktı. Doom Eternal aynı şekilde geçmişine sadık ve harika görselliğe sahipti bence. Gerçi verdiğimiz örnekler de en az beş sene eski ama neyse. Oyunlardan alınan her ekran görüntüsü çerçevelenip asılmaya değecek türden işte bunlar. Cyberpunk Nvidia'nın kale oyunu gibi. Her bir yeni zımbırtı çıktığında karşılaştırma videolarında kullanılıyor. Neden? Özgün ve farklı duruyor işte. Fakat üzücü bir gerçek söyleyeyim. iki bin yirmi üçte ciddi anlamda güzel olan oyunlardan bazıları eskilerinin direkt remake'i zaten. Söz konusu orijinal materyal fevkaladeyken üstüne yetenekli bir takımla harika şeyler zaten ortaya çıkabiliyor elbet. Ama ana fikir yeni çıkan bağımsız I P'ler başka markalardan farkını ortaya koyamayacak kadar ilhamsız ve yavan kalıyorlar. Oyunlarda gerçeklik konusunda tamamen platoya vurduk bence. G T A altı fragmanını sabahın köründe açtığımda heyecanlıydım ama açıkçası hüsrana uğradım. Evet, renkler canlı, açık dünya epey büyük ve dop dolu şüphesiz. Fakat grafikel olarak öyle gözle görülen bir ilerleme çok yok yani bence. R D R ikiden bu yana çok da bir gelişme göremedim. Grafikleri gözüme sokmak için de ekrana zoom atıp dokuların daha kaliteli gözüktüğünü göstermeye çalışmanıza gerek yok. Çünkü kimsenin umurunda olmayan detaylar bunlar zaten. Bundan ötesinin geleceğini de ben artık düşünmüyorum. Gelse bile bu kadar ağır sistem gereksinimleri yüzünden sürdürülebilir olmayacak. Önemli olan da bu değil zaten. Sanat tarzı. İnsanlar Half-Life ikinin de üzerinde çalıştığı Source oyunlarının atmosferi ve onlara verdiği hissiyat ile ilgili onlarca video eseyler hazırladılar. Neden sizce? Çünkü iyi oyun dediğin bilgisayarda veya konsolda değil, kafada bitmeyen oyundur. Çağının ötesinde bir sanat tarzı, doğru grafikel yaklaşımlar ve temanın uyumluluğu ile yıllar öncesinde çıkmış oyunlar bile güncel gözükebiliyor ve hala konuşuluyorlar. Böyle oyunlar yalnızca görsellikten ziyade ayrıca yaşattığı hissiyat, atmosfer ve sırf estetik zevklerden de oynatırlar kendilerini. Tıpkı benim bir zamanlar Subnautica'ya karşı beslediğim samimiyet gibi. Evet, bu kadar güçlüdür işte sanat tarzı. Nvidia'nın size pazarlamaya çalıştığı R T X zımbırtısını, son jenerasyon dört K doku kalitesini falan boş verin yani. Geçici şeyler bunlar.
Bir teknoloji ölür, diğeri doğar. Günümüz oyunlarının ihtiyacı olan şey gerçekliği daha iyi yansıtabilmek değil, kendi dünyalarını gerçekçi hissettirebilecek derecede temasına sadık ve özgün sanat tarzına sahip olabilmektir. Bundan dolayı da dediğim gibi sanat tarzı her zaman grafikten üstündür.